Bu ne şimdi Muhammed? Ne yapıyorsun orada sen?
Çalışıyorum işte oğlum.
Şu barı içine mi alıyorsun şu aşağıda yerdeki barı?
Yok, bu sana uygun olması için aldığım bir şey. İstanbul'a geldiğinde sana monte edeceğim. Oldu mu?
Tamam, bench press yapıyorum başka.
İşte
Bu ne dayı <laughs> ya dayı onu yapmadı.
oğlum karın egzersizi var hani videoda videosu var bunun.
Tamam bir tane göstersene bize dayı şu an.
Hayatta <laughs> hayatta yapmam.
Bir tane göster lan vallahi bir tane göster.
Hayatta yapmam mümkün değil.
Muhammed ayıp ediyorsun ha. Oğlum sporcu arkadaşlar var izliyorlar lan bizi herkes yap diyor.
Peki bir deneyeyim.
Kaç yapıyorsun kanka sen şimdi ondan? Bayağı yapıyorsundur. Denedim de kalkamadım lan. Harbi zor o hareket.
Evet. Olay bu.
Abi.
Ne gülüyorsun oğlum? Spor lan, ne gülüyorsun? Allah Allah. Sen de yap. Yapabiliyor musun?
Dayı kalk dayı kalk kalk. Edit yapacaklar kalk.
Hayır, ne var bunda edit yapacak ama ben bunun videosunu da paylaşacağım zaten.
Dayı kalk kalk edit yapacaklar. Kalk boş ver boş ver. Kalk yeter. Yeter kalk.